Kazee firmasından herkese tekrardan merhabalar. Benim ismim Selen. Bugün de sizler için alternatif olarak kombinleyebileceğiniz birkaç model göstermek istiyorum. Ağırlıklı gömlek ve pantolonlarımızdan oluşan bir standımız oluşturdum. Birbirinden güzel ürünlerimiz geldi. İlk etapta hemen üzerimdeki modeli sizlere göstereceğim. Küçük beden gömlek soran müşterilerimiz için bu modelimizin beden aralığı otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört şeklinde. Daha sade şıklıkta bir ürün. Sol bölgesinde sadece şöyle bir yarım yüz detayını görebilirsiniz. Düğmeli. Düğmesini kapalı veya açık olarak kullanabilirsiniz. Arka bölgesi düz sade olarak. Benim üzerimdeki beden otuz sekiz. Ürünümüzde siyah ve ekru renk seçeneğimiz mevcut. Kombin modellerimizin yanı sıra yeni gelen modellerimizi de koydum sizler için. Şimdi hemen nakışlı, yine oldukça şık, ışıl ışıl bir ürünümüzü göstereceğim. Renkli nakış detaylarımız, renkli kristal taş işlemelerimiz mevcut ürünümüzde. Düğmeli, arkası önünden daha uzun. Bu ürünümüzün beden aralığı kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli olarak. Gömleğimizin iki renk seçeneği mevcut. Ekru ve siyah şeklinde. Bu ürünümüzü kombinleyebileceğiniz aynı nakış detayında bir de pantolonumuz var. Hemen sizlere videoda göstermek istiyorum. Şu şekilde gayet güzel kombinleyebileceğiniz, firmanızda sergileyebileceğiniz bir ürünümüz. Pantolonumuzun beden aralığı kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz şeklinde. Gömleğimiz kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli olarak. Pantolon tight pantolon olarak lastikli bel bölgesi. Arkasında cep detaylarımız var. Birebir aynı nakışını görebilirsiniz. Biz sizler için alternatif olarak kombin olarak bu ürünleri gösteriyoruz ama sizler ürünlerimizi ayrı ayrı da alabilirsiniz. Bu sefer de kristal taşlarla işlenmiş çiçek detayımızın mevcut olduğu bir modelimiz. Bu modelimizin ön bölgesinde bir cep detayımız var. Bu sefer düğme detayı yarım olarak, tam değil. Bu modelimizin de renk seçenekleri mevcut. Gömleklerimiz genellikle büyük beden. Çok nadir olarak son zamanlarda küçük beden gelen gömleklerimizi sizler için tanıtıyoruz. Bu modelimiz kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli. Oldukça güzel bir yeşil rengimiz var. Ürünlerimiz yüzde yüz yerli üretim. Bayrampaşa Maltepe'de fabrikamız mevcut. Kadın giyim üzerine üst grup ve alt grup olarak oldukça fazla çeşitliliğimiz var. Ve bu ürünümüzün de birebir aynı taş detayında çiçek işlemesinde bulunan pantolonunu göstermek istiyorum şimdi sizler için. Beden aralığımız kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz. Bel bölgesi lastikli, arka bölgesi cep detaylı ve kazee logo detayımızı görebilirsiniz.
Ürünlerimizi perakende olarak almak isterseniz kazee nokta com nokta tr internet sitemizden veya Kazee Perakende Instagram sayfamızdan detaylıca bilgi alabilirsiniz. Bu modelimizin arka bölgesinde şöyle yanlarda kaplan detayı ve ortada da yine aynı şekilde kaplan detayımızı görebilirsiniz. Full kristal taşlarla işlenmiş. Ön bölgesi içinde leoparlı kristal taş detayımızı, cep detayımızı görebilirsiniz. Beden aralığı kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli. Gömleklerimizin renk seçenekleri olduğu için videoda sizlere gösteriyorum. Pantolonlarımızın tek renk seçeneği siyah. Eğer pantolonumuzda da farklı bir renk tonumuz olursa eğer videolarda sizlere tanıtıyor oluruz. Sizler için YouTube çekimlerimizde ve Instagram çekimlerimizde ürünlerimizi tanıtıyoruz. Sizlere genel bilgilendirmede bulunuyoruz. Eğer mağazamıza gelerek alışveriş yapmak isterseniz yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No dört şeklinde. Şimdi ben bu ürüne alternatif olarak kombinleyebileceğiz. üç tane pantolon koydum. Sizler kendi firmanız için en çok yakışacağını düşündüğünüzle kombinleyebilirsiniz. Hemen tekrardan gömleğimizi almak istiyorum. Ve şöyle ne leoparlı, kaplan detaylı olan pantolonlarımızı göstereceğim. Pantolonumuz beden aralığı kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz şeklinde. Tabii ki gömleğimizi ayrı, pantolonumuzu ayrı olarak da satın alabilirsiniz. Ürünlerimizin seri fiyatları, kalan renk stokumuz, nasıl sipariş verebileceğiniz, ödemeyi nasıl gerçekleştirebileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeyi sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasından alabilirsiniz. Bu şekilde farklı farklı pantolonlarımızla ürünümüzü kombinleyebilirsiniz. Hemen bir farklı sizlerin de oldukça beğendiğiniz ön bölgesinde büyük bir kaplan yüz detayı olan, sağ bölgesinde yine leopar kristal taşlarla işlenmiş. Arkası daha uzun. Bilek bölgesinde de taş detaylarını görebilirsiniz. Bu modelimizin birbirinden güzel, yeni sezona uyumlu renk seçenekleri var. Gömleğimiz kumaş olarak koton. Bu ürünümüzün de beden aralığı kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli. Eğer mağazamıza gelebilecek fırsatınız yok ise WhatsApp üzerinden de görüntülü görüşerek ürünlerin direkt siparişlerini oluşturabilirsiniz. Türkiye içinde en gözde butiklerle çalışmaktayız. Aynı zamanda dünyada da pek çok ülkeye ürünlerimizi toptan olarak gönderiyoruz. İran, Azerbaycan, Ukrayna, Rusya, Kazakistan, Amerika pek çok ülkeyle çalışıyoruz. Sizler de videolarımıza denk geliyorsanız, kadın giyim üzerine satış yapıyorsanız eğer bizim de toptan satış politikamızla ilgili bilgi alarak kendi firmanız için siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bu ürünümüzün de birebir aynı kaplan detayında tayt pantolonu mevcut. Beden aralığı olarak pantolonumuz kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz. Arkası cep detayında leoparlı kristal taş işlemelerini görebilirsiniz. Kazee logomuz var. Bel bölgesi lastiklidir.
Şimdi bir farklı gömlek modelimizi geçiyorum. Bu ürünümüzde nakış detayları var. Kuş detaylarını, çiçek işlemelerini ve renkli kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz ve ürünümüzün kendi rengine uyumlu. Yukarıdan aşağı şerit halinde taş işlemelerimiz mevcut. Bu modelimizin arkası düz olarak iki renk seçeneğimiz var. Bej ve ekru şeklinde. Ve hemen yeni gelen aynı nakış detayında bulunan tayt pantolonunu sizlere göstermek istiyorum. Pantolonumuzun sol bölgesinde aynı detayımız var. Sağ bölgesinde ince bir şerit halinde kırmızı taş işlemelerini görebilirsiniz. Bel bölgesi lastik detaylı ve arkası cep detaylı modelimizin. Pantolonumuz kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz olarak. Ürünlerimiz oldukça kaliteli kumaşlar ve taş işlemeleri kullanıyoruz. Yine de ürünlerimizin zarar görmemesi adına otuz derecede tersten veya elde yıkamanızı öneririz. Yine nakış ve taş karışımlı tayt pantolonlarımızdan bir tanesi. Full yukarıdan aşağı nakış detaylarını her iki bölgesi içinde görebilirsiniz. Arka bölgesinde de aynı nakış detaylarımız var. Cep detaylı. kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz beden aralığı. Bu ürünümüzde ben kombinleyebileceğiniz bir kısa kol Amerikan ürünümüzle göstermek istiyorum. Modelimizde tek nefti rengimiz kaldı. Dilerseniz bu şekilde kombinleyebilirsiniz. Üst ürünümüzün beden aralığı large, X large, iki X large, üç X large şeklinde, arkası düz sade olarak veya sadece Amerikanımızı veya sadece pantolonumuzu da satın alabilirsiniz. Son modelimize geçeceğim. Bu ürünümüzde yine beğeneceğinizi düşündüğüm çiçek işlemeli taş detaylı modellerimizden sağ omuz bölgesinde full gri gold taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Cep bölgesinde ise aynı taş işleme detaylarımız var. kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli beden aralığımız. Ürünlerimizin ekran görüntüsünü alarak WhatsApp üzerinden daha detaylıca bilgilendirme alabilirsiniz. Zaten biz hikaye videoları yüklerken WhatsApp butonumuzu ekliyoruz. WhatsApp butonuna basarak da direkt WhatsApp üzerinden detaylıca bilgi alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir grubumuzda yine videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.